Geçmiş olsun İrem Hanım.
Teşekkür ederim.
Söz sizde, neler söylemek istersiniz, neler oldu bize anlatırsanız seviniriz.
Tabii ki. Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum bu saatte değerli vaktinizi bana ayırdığınız için. E, ikinci bir teşekkürüm tüm jandarma ekibine ve adli tıp ekibine. Çünkü gerçekten hani hepimize e, bebek gibi davrandılar. E, günün kolay geçmesi için elinden geleni yaptı bütün e, jandarma üyeleri de adli tıp tarafı da. E, saç örneğimizi verdik, kan örneğimizi verdik. Sabah yedide tabii o şekilde evden e, alınmak çok üzdü beni. Çünkü bir telefonda gidip e, hemen ifademi verip hemen kan örneğimi, saç örneğimi verecek kadar açık bir kadınım. E, şuna çok eminim. Hepinizden çok e, bu sonuçları ben bekliyorum. Çünkü alnım ana sütüm kadar ak. Bu uyuşturucu denilen bela benim yakınımdan bile geçemez. Beni tanıyanlar çok çok iyi bilirler ki ben bu konuların konuşulduğu ortamda bile durmam. Deli dolu bir kadınım. Evet, kendime göre bir hayat yaşıyorum ama benim adımla uyuşturucu yan yana gelmesi bile çok büyük bir yanlış. Benim için çok kırıcı bir şey. Ailem için çok kırıcı bir şey. Bir kere ben tanıyıp tanıyabileceğiniz en zeki kadınlardan biriyim. on dört yıldır tırnaklarımla bu e, sektörde kendime bir yer edindim. Milyonlarla insanları evlendirdim, şarkılarımla eğlendirdim, ağlattım, güldürdüm. Ben bu kariyeri uyuşturucu gibi bir belayla sizce riske atacak kadar aptal mıyım? Bu bir. İkincisi, ben yoğun bakımda iki ay kalmış biriyim. Ben canımı sokakta bulmadım can arkadaşlarım. Ee, hiçbir şekilde hiçbir suçlamayı kabul etmiyorum. Başka bir hastanede daha tekrar bugün kan ve saç örneği vereceğim. Ne olur ne olmaz diye. Ve gerekiyorsa mahalle mahalle gezip o tertemiz sonuçları herkesle paylaşacağım. Sizden de ricam, nasıl bugün her yer bu e, olayı haber yaptıysa o tertemiz çıkacak raporlarımın da teker teker sizler tarafından paylaşılması. Çünkü ben gerçekten bu kariyer için çok emek harcadım ve ailemi üzmemek için elimden gelen her şeyi yaptım. O yüzden sonuçlar hızlıca gelsin, ben de böyle yapıştırayım sonuçları. Diyeceklerim benim bu kadar. Gerçekten kendimden o kadar eminim ki. O yüzden bugün el sallayarak size basın e, e, muhabir arkadaşlarımıza el sallayarak girdim. Dedim ki niye dedim utanarak yürüyeceğim ki ben hiçbir şey yapmadım. Kıvambik girdim, size de el salladım. Bugün de herkese neşe saçmak e, görevimdi. Çünkü hayatımda en sevdiğim şey neşe, neşe saçmak.
Durumlar bundan ibaret efendim.
Evet, e, süreciden bahsettiniz ama bugün neler yaşadınız peki? Duygularınız neler oldu? O sabah alındıktan sonra adli tıpa giderken, oradan hastaneye sevk edilirken ve en son İl Jandarma Komutanlığı'na getirildiğinizde sonuçlar çıkmadığı için acaba bir e, bugün de burada kalır mıyız korkusu yaşadınız mı? Duygularınız neler?
Öyle bir korku yaşamadım çünkü gayet e, saygılı bir şekilde bize bütün süreci anlattılar. Gidip işte kan örneklerini alacaklarını, saç örneği alacaklarını, daha sonra da darp raporu e, almak için başka bir hastaneye gideceğimizi. Çok güldük, eğlendik bu arada. Yeni dostlar edindim. E, konserlerime davet ettim jandarma ekiplerini. Gelecekler. Ne gülüyorsun la? Gelecekler, müzikle eğleneceğiz ve e, bugünleri unutacağız. Çünkü ortada gerçekten hiçbir şey yok. Şaşkınım sadece. E, ama bugün orada olan arkadaşlarımı güldürebilmek, onlara destek olabilmek bana iyi geldi. Gerçekten kendimi bayağı güçlü hissediyorum. Ve tekrar altını çiziyorum. Ana sütü gibi ak alnım. Hemen gelsin o sonuçlar. Hemen. Sokak sokak gezeceğim. Daire daire gezeceğim, göstereceğim. Ama tekrar söylüyorum, sizden tek ricam.
Karşınız.
Bakın biz e, bu akşam e, Melih'le sözleniyor olacaktık. Onun yerine buradayım. Size kısmetmiş bu akşam. E, buradan kalkınca da yakında evlilik kurumuna adım atmayı hevesle bekleyen, hayat arkadaşına çok aşık bir kadın olarak evime gideceğim ve huzurla uyuyacağım. Gerçekten alnım çok ak arkadaşlar. Zaten e, sonuç, tıp sonucu her şeyi gösterecek.
Efendim, kimin şikayetçi olduğu belli mi? Sonuçta bir şikayet söz konusu olduğu söylendi bize ama.
Hiçbir bilgimiz yok. Hiçbirimizin hiçbir bilgisi yok.
Bu konuda herhangi bir bilgi alamadınız mı?
Alamadık. Sadece böyle bir karar çıktı ve üstümüzü giyinip sabah çıktık. Sadece bu.
Peki Melih Bey bu konuda neler düşünüyor? Siz illaki konuşmuşsunuzdur kendi aranızda.
Konuştuk zaten bugün hepimizin telefonları yanımızdaydı. Yani bir telefon falan alınmadı elimizden. E birbirimize güç veriyoruz yani. Sonuçta baktığınızda e, sonucun e, benim tarafımdan tabii ki pozitif, harika bir şekilde çıkacağını bilsem de ya, yaşaması zor bir gündü. Birbirimize destek çıktık sadece. E, ailelerimize bir tık üzüldük. Yani bugün için hazırlandılar. İşte dedesi gitti, üstüne takım diktirdi falan. Onlar bize biraz üzdü. Onun haricinde biz dimdik ayaktayız. Benim adım boşuna beton derici değil arkadaşlar.
Peki söz için yeni tarih var mı İrem Hanım?
Daha konuşamadık ya. Buradan tekrar çıkacağım, saçımı yolduracağım yine, kanımı vereceğim. Giden saçım olsun, ha, kökü bizde. Ama haftaya yaparız değil mi? Geciktirmeye gerek yok. Tabii ya, artık bir anneler kaynaşsın. Biz zaten yüzümüzü taktık vallahi. Biz aramızda sözlendik yani.
Allah tamamını erdirsin inşallah.
Hani aileler tabii güzel, aile büyüğümüz kessin yüzüğümüzün ipini.
Sonra da en kısa zamanda inşallah düğün.
Size de hiç unutulmayacak bir an olmuş oldu bugün.
Yani evet, bir anı oldu gerçekten. Yani caps'ler falan da koyulmuş. Onlara da bayağı güldüm. Firdevs Hanım otobüste götürülüyor. Herkes altına Firdevs İrem falan yazmış. <laughs> Ama dediğim gibi yani e, bugün herkesi daha böyle bir ayakta tutabilmek beni çok güçlendirdi.
Evet, birçok ünlü isimle aynı araçta geldiniz. Hani baktığınız zaman aslında en şakrak insan sizdiniz. O otobüsteki durumdan biraz bize bahsedebilir misiniz? Orada durum neydi? Orada hava nasıldı?
Ya otobüste e, tabii gergindi herkes biraz ve şey e, trafik vardı. Direkt başka araçlar bize yol açıyor. Arkadan ambulans geldi, herkes çok panik oldu, yolu açmaya çalıştık falan. Öyle bir hani millet sosyal medyada şey yazıyor, ne dedikodu dönmüştür orada falan ama kimse de öyle bir hal yoktu tabii ki. Herkes şok içindeydi. Ama ben sürekli yerli yersiz espri yaptım yani. Mesela kanım alınırken üçüncü tüp alındıktan sonra dedim ki abla bir bardak da bana koy bari <laughs> dedim yani. Yapacak hiçbir şey yok. Benim hayatla başa çıkma stilim bu. Yani yine bugünü de inşallah bir anı olarak arkada bırakacağız arkadaşlar.
Efendim bugün en çok sizi rahatlatan, bu gerilimli süreçte en çok rahatlatan şey neydi?
Ben çok, açıkçası çok gerilmedim. Hiç gerilmedim. Ama başka arkadaşlarım ağladığı için ya da hiçbir şeyin farkında olmadıkları için onlara kafam takıldı. Ben dünya rahatıydım yani bugün. Hiç gerilmedim. Ve gerçekten tekrar jandarmaya ve adli tıpa teşekkür ediyorum. Ee, bu kadar e, saygılı, bu kadar el üstünde e, tutulmak çok hoşuma gitti gerçekten. İyi ki varlar.
Peki başka soru var mı arkadaşlar?
Ben sormak istiyorum. Meriç Aral'ın e, yeni bir bebeği oldu, bir aylık.
Evet.
O çok süt pompası istemiş galiba.
Evet.
Onun durumu nasıldı? En çok o merak ediliyor aslında.
Meriç de çok sağlam durdu. E, pompası geldi. Eşi e, süt götürdü eve. Orada dolapta da iki şişe süt tuttuk falan. Garip duygular yaşadık arkadaşlar ama e, sanıyorum en çok Meriç benim bugün içime işledi. Yani sonuçta dokuz aydır hamile ve e, otuz günlük sanıyorum bebeği. E, bilmiyorum, çok iyi olsun. O da çok iyi olsun yani. Bebeğinle şu an kavuştu, evinde, yanında. Herkes evinde şu an. Hadise Ankara'ya konsere gitti. Asla dedim iptal etmiyorsun, deli misin? Çık yık o sahneyi diye. İyiyiz ya, gayet iyiyiz yani.
Başka ne gibi diyaloglar oldu? Mesela Hadise'yle böyle bir diyaloğunuz olmuş. Başka böyle.
Ya çok öyle diyalogluk bir ortam olmadığı için herkes sonuçta hani biri avukatıyla konuşuyor. Ee, bir şey olmadı yani, öyle dedikoduluk bir durum olmadı.
O kadar ünlü olunca tabii merak ediliyor bu durum.
Çok merak ediyor. Ya millet yemin ediyorum otobüsün içinde olmak için canını verirmiş yani. Ne, neymiş bu Allah aşkına? Neyse yani Şampiyonlar Ligi falan yazmışlar.
Şampiyonlar Ligi.
Arkadaşlar e, ben kendimden mesulüm biliyorsunuz.